Evet arkadaşlar, bugün Nazif'le güzel bir tur. Şoförümüz Osman Bey.
Hadi gidelim.
Ay,
Şunları açalım mı?
aç. Güzel iç aydınlatmamızla beraber. Dur. Aman aman aman. Şunları şunu takayım. Hı. Açtın mı? Önce bir gaz almaya gidelim. Ne düşünüyorsun Osman? <laughs>
Nazif her zaman çok güzel ya.
Ya dedik hava güzeldi de havaya yetişemedik. İftar saatindeyiz bir tık. <laughs> Bir tık yollar boş o yüzden. Ama her zamanki gibi güneşin batışını en azından bir tık görebiliyoruz. Güneşin batışı güzel gözüküyor.
Güneş her zaman.
Güneş her zaman güzel ha. Güneşi görmek ister misin delikanlı? Derken birazcık Beçin'in sakin hallerini gösterelim insanlara. Aç.
Biliyorsun.
Tribe girdim diyorsun ha?
Bu da güzel.
Ha, tribe sokuyor, yapacak bir şey yok.
Ortasından düşün, toparlanır. Güle güle gitsen saygılarımla.
Vurmayalım. Dur. Frenleri tutmuyor bu arabanın.
Oğlum. Önce benimkinden fazla tutacağım.
Oğlum seninkinden fazla. Ben bugün sürdüm ya. Seninki de gayet güzel frenleri tutuyor yani. Tek sıkıntı ben bugün bir altıma sıçtım.
Nerede?
Dedim seni aradım ya. Sinyal dedim bir.
He.
Lan müzik arkada çıt çıt ses geliyor. Gösterge panelinde de bir şey yok aslında. Çıt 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 ses geliyor. O sırada yanında birinin herhalde balataları koktu kanka. Bir de yanık sesi geldi. Ben bu arabada sinyalden dolayı bir arabayı yaktım ya. E, tırstım. Şimdi dedim aha dedim bu arabada dedim yanmasın dedim.
Onu neden yapıyor biliyor musun? Tam arabaya girdiğinde araba kilitliyor kendini. Normalde kilitliyor bazen.
Hı hı.
Tam kilitliyor sen içerideyken, sonra sen araba kilitliyken kontağı takıp çevirince araba ne oluyor <laughs> diyor.
Evet.
Kilitliydi. O yüzden. Çok rüzgar atmasın, şunu kapatayım da.
Buna bir düzenek yapmak lazım. Bu GoPro'yu arkaya koyacaksın, yolu çekeceğim böyle.
Şöyle en arkadan kuyruk
Evet. En arkadan bizi çekecek, böyle yolu çekecek.
yapalım. Şimdi yapalım.
Dönüşte bakarız ya.
Tamam, petrol de ayarlarız.
Bir, bir petrolle ayarlarız. Geriye çekebilirsin birazcık. Ayakların birazcık senin solda.
Burada değil mi?
Solda.
Sağda mı?
Sağda mı?
Buldum ben de.
<laughs>
<laughs> Geri gitmiyor. Öne geldi.
Gitti.
Ha.
Tamam, daha rahatsın değil mi?
Attım ama.
Evet.
<laughs> Ha. Ben de buldum da sen solda deyince şüphe ettim. Bu değil mi acaba diye kilitliyor da çünkü.
Evet. O biraz zor gidiyor ya.
Şunu da şey yapsana.
Güzel şarkı ya. Harbiden memleket bomboş ha.
Tam iftar saati.
Ama gökyüzü çok güzel. Harbici. Çok da telif yemeyelim, dur azıcık kısayım. Videoyu kaldırtacak kadar olmasın. Video en azından YouTube'da durabilsin. Amacımız para kazanmak değil zaten de.
E, Ebru Gündeş'te telif atmaz herhalde.
Ebru abla da yapma. Ebru abla rica ediyorum, buradan sesleniyorum lütfen.
Telif atma yani.
Telif atma. Paraların hepsi sana gidebilir. Zaten para kazanma falan açık değil. Kaldırtmasan yeter. Mutlu oluruz Ebru abla.
Bak tır, tıra bak tıra. Oğlum, tır şoförü olmak ne zevklidir ya.
Evet. Bilmiyorum ama ya.
Çok zevklidir ya.
Zevklidir de.
Çekilecek kahır mı?
Sık, tek başına da sıkılırsın bir süre sonra.
Ama hep beraber olduğumuz zaman da boku çıkar, ben sana söyleyeyim.
Tek başına da sıkılırsın ama.
Tek böyle. Ya iki kişi falan olur. Mesela senle beraber tır şoförlüğü yapsak.
Dönüşünü mü yapacaksın?
dört saat sen, dört saat ben. Yapanlar var oğlum öyle işte.
Bilmiyorum, görmedim hiç.
Arkada bunların şey var ya, yattıkları yer, PlayStation koyuyorlar, cart ediyorlar, cürt ediyorlar.
Ee, o özellikle bu şeydeki Amerika'daki tırlar var ya böyle burnuzun, ne diyorlardı onlara?
Hmm. O Amerikan truck oluyor direkt zaten o. Bu Avrupa truck. Önü, motoru önde olanlardan bahsediyorsun sen. O Amerikan truck diye geçiyor zaten. Kalamam, kalamam.
Niye gitmiyorsun dayı?
Bak bobin taşıyor. Bu bobinler çok ağır ha.
Ee,
Bakalım bu, bu alet artık Nazif'te de titretmiyorsa ben başarılı diyeceğim, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
bence titretmiyordur ya.
İnşallah titretmiyordur.
Yalnız şeyler, sisler çok fazla sallanmaya başlamış.
Kanka böyleydi.
Böyle miydi? Bunları şey yapabilir miyiz sence? Yaparız bir şey.
Kanka şey, tampon sallandığı için
Tampon mu sallanıyor? O sisleri, tamponu bağlayan yer.
o da sallanıyor, orada sallanıyor. İkisi de sallanıyor diye biliyorum.
Benim bildiğim tampon sallanmıyor bu kadar ya.
Yani bakarız ya. Aa, Opet'e geldik.
Ya da tampon sallanıyorsa tamponu sallayan o büyük şeyler yani, sisler.
Bir gidelim gaz alalım, bir doyuralım karnını yavrucağa. Dedemiz bir içsin birazcık. Ramazan diye okunmuş L P G almayı düşünüyorum. on kilometre fazla götürürse güzel olur. Ama Opet'in farkı çok fazla ya. Opet ciddi de çok fark ediyor.
Cidden fark ediyor lan. Harbi fark ediyor.
Ben bir gelirken buna Go aldım işte. Go Petrol'den aldım. İpragaz var ya. Şey, Yeşilova tarafına girdim. İzmit'ten geleceğim. Bizim otogarın oraya geçerken köprü altı var ya. Oraya baktım. Orada hani sana söyleyeyim cehennem trafiği var. Dedim ki buraya girmeyin dedim. Yeşilova tarafına döndüm. Orada B P'den alacaktım. Orada da çok trafik vardı. Yukarı kaptırdım. Go'ya gittim. Go'dan aldım, hiç beğenmedim. Çok gitmiyor da. yüz ellinin üstüne çıkmıyor.
<laughs> Bırak bana üzerine üzerine çıkmasın. Bu arada tam basıyorum ya bak.
Çekmiyor, yapacak bir şey yok. Heh. Heh.
Burası görünüyor mu? Bak şimdi.
İkisi de aynen.
Ayakkabıların tabanları geniş ya.
İkisine de basıyor.
Bastığımda <laughs> üçüne de basacağım da biraz zorlasam şöyle yapsam üçüne de basıyorum yani.
Be- benim eski Skechers'larda öyleydi.
Baksana debriyajla freni şey yapamıyorum, böyle rahat basamıyorum.
Sürekli konuşuyordu. Evet. Öyle sıkıntılı.
Ya da freni ayağımı az kaydırsam bu sefer frenle gaza aynı anda basmış oluyorum. Üçüne basıyorum.
Öyle oluyor. Gibi.
Bura çok kötü ya.
Saçma bir.
Çok saçma yani. Burada dur, bekle, kalk, git. Oğlum sinyal içeri mi yanıyor ha? Bir önceki bir başkasının sinyaliymiş. Şurada dedim içeride sinyal mi yanıyor anasını satayım.
Müzikte yeni özellik açıldı.
Ee, yeni özel içeriden belli oluyor. Şu şarkıyı değiştirelim mi ya?
Aynen bence de ya.
Bir Cengiz dönelim artık ya.
Heh, gir artık yani.
Ya ben gül şeyden girdim. Bir unutulan gelsin o zaman. Önce birkaç damla yaş. Ben dün mü geldim, bugün mü geldim lan? Bugün perşembe, dün geldim değil mi? Dün işte o koptu ya yan taraf. Nazardan. Oğlum kaç tane araba gelip korna çaldı biliyor musun otobanda? Hayatımda bu kadar çok korna çalan görmedim. Yani nereden baksan on beş kişi falan selam verdi kanka. beş dakika sonra yan tarafı parçaladık anasını satayım.
Biri maşallah dememiş.
Maşallah demedi biri, evet. Yandaki de arabayı yeni yıkamış ha. Oğlum onun ne var kamerasında?
He.
Aynasında kamera var ha.
He. Buraya koyuyorlar, şunun arkasına kamera oluyor.
Ha.
Yeni şeylerde falan satılıyor ha. bin bin beş yüz lira.
Temu'da falan var.
BİM'de satılıyordu galiba.
Buna yok ya. Buna öyle şeyler yakışmaz.
Buna gerek yok.
Buna gerek yok. Aklımdan geçti birden. Aklımdan geçti. Beni her şeyi en büyük desteğimdir. Sihirli bakışlarım. Şimdi bir gaz alalım. Şuranın görünüşü de çok hoşuma gidiyor benim, biliyor musun? Böyle tam siyahta. Mutluydu ikimiz. Aklımdan geçti birden. Tüm. Kolay gelsin. Fullleyebilir miyiz? Osman şu çıtayı yapmamız lazım ya da çıtayı sökmemiz lazım tamamen.
Bitirir mi akü bu?
Ha?
Akü bitirir mi?
Bitirmez, bitirmez, bitirmez. Bir dakika, dakika. Baksana. Şurada.
Ne düşünüyorsun?
Ne konuda?
Nazif hakkında ne düşünüyorsun?
Nazif'i özledik ya. Ama şu yanağını yapacağız mı sen bir daha?
Kanka yanak yaparız da bu kış yapar mıyız bilmiyorum.
Ya da alacağım mı?
Yani onun yapacak bir şey kalmadı ki ondan.
Ya.
O koptu gitti yani. Maksimum boyayabiliriz. Bütün yanakları yırtarız, lastiği boyarız.
Yok yani. Yapar.
Yoksa yeni bir takım yanak almam lazım. Onu da yaza çıkartırım diye düşünüyorum ya.
Ya
Şimdiye gerek yok yani. Zaten yatacak. Yaza gıcır gıcır takalım.
şey ya. Yani.
Sigara mı alacağım?
Ona
Kolay gelsin.
Selim neyse o olmaya.
İçecek bir şey istiyor musun?
Ya sen içecek misin?
Ahmet Ağa için
Ben bir şeyler içerim gibime geldi ya.
neyse o olmaya hazır bir kardeşiniz var.
Ben sade soğuk
Sadece soda mı içeceğim?
Şimdi ne içiyorsun?
Ateş akla da başlar. Duygusala bağlamayın.
Çikolata süt içeceğim ben. Al hadi.
Bu şey yok.
Sen
Ne?
dün gece ağlamadın mı Selim'in karşısında? Sorma Şahin Ağa.
Başka bir isteğiniz var mıydı?
Bu da kitap alalım tabii.
Bütün gece ağladım.
Başka bir isteğiniz var mıydı?
Ablam başımdaydı.
yüz yirmi dört lira.
Dedi ki,
yüz yirmi dört mü? Tamam yüz yirmi dört bak, yüz yirmi dörtle geldik, yüz yirmi dört tuttu.
kaderin önüne geçemezsin.
Ah, fullendi. yirmi litre aldı gene lan.
Geçtim dedim abla, geçtim.
Ya.
Yakın.
Selim kardeşim,
on numara.
kırk sekiz Y B yüz kırk dokuz.
Ve son
tarihini,
Temaslı ödeme gerçekleştirebilirim.
saatini söyledim geldim. Eğer kader senin dediğin gibi olursa ben Şahin.
Eyvallah başkan. Başkan sen verirsin. Hayırlı akşamlar.
Güzel bir ya.
Dur bakayım lan, bir şey deneyeceğim. Yapıştı. Ama götüm yemez beni bunu burada tutmaya. Ya da şöyle aslında birazcık zengin olacaksın. Şu tavana koyacağım bunu. Ama bizde o göt yok. Nerede bizde o göt?
Arkadaşlar biz çikolatalı süt içen terbiyeli, edepli insanlarız. Tam oturtamadan oturtayım. Otursana abi.
Çakmak var mı?
Var var, vereceğim şimdi, dur. Nan geçti birden bütün yakıt veriyorum. Co-pilotun birinci görevi. Pilota sigara yakmak ama ilk önce sigarasının Zippo çakmağını.
Nazif'in kilometresini burada sıfırlamıştık, hatırlıyor musun?
Evet burada. Onun videosu hala duruyor biliyor musun? İşte ben anlatıyordum. İşte var çakmak var, başka var. Yokmuş.
Co-pilot görevini yerine getiremedi.
Böyle co-pilot olmaz. Co-pilot dediğin adam kaptanın sigarasını yakar. Normalde verir. Ama biz yapamadık. Açayım mı şey solunu? Onu yapabilirim. Ha, kırmızı yandı. yetmiş beş saniye kırmızı mı olur ya?
Arabanın bir de bir şeyi var galiba. Evet, ilk önce frene basıyorum, sonra hani debriyaja basıyorsun ya.
Hı hı.
Bir şöyle oluyor ya, niye biliyor musun? Çünkü debriyaja bastım ayağım, frene bastım ayağım şöyle bir iteliyor.
Bir şey yandan destek veriyor değil mi?
<laughs> Evet, yandan destek veriyor <laughs> freni.
Anladım.
Bunu niye açtın?
Ama random ya.
Değil mi? Göremiyorum da ışık.
Oraya şey e, demir var mı diye baktım ya, şunu sabitleyip koyabileceğim de şu an böyle açı güzel bence.
Işık. Aa şeyde yapacak, petrolde şeyi yapacak.
Evet buluruz ya.
Şurada, şurada duralım yapalım mı?
Bakalım.
Ben belki biraz baktım da nereye kadar gidiyorum.
Ben bir yer çekeceğim onu şimdi. Maya'nın orada durursun.
Ve şu kamyonları oraya çekeceğim.
Bunun pipetini niye karton yaptılar ya?
Çok kötü ya.
Karton yapmasalar iyiydi. Bu karton ezilecek şimdi.
Bir de tadını da değiştiriyor bence.
Evet, bir kağıt tadı alıyorsun. Ben karton bardakta çay içmeyi de sevmiyorum. Benim telefonu inşallah kaybetmemişizdir. Buralarda bir yerdedir. Neyse.
Büyük alıyor. Fazla uzaklaşmış olamaz.
Aynen, fazla uzaklaşmış olamaz.
Şöyle geçeyim.
Bir de çamura indirmesen güzel olur.
İndirmeyeceğim zaten. Şurası çamur değil.
Hmm.
Bak şimdi. Şunu bir sökeyim.
Uzatsana şeyi. Yok sökme bak. Ne yaptın?
Sıkıştıracağım mı?
He.
Dur.
Baktın mı? Bekle.
Biraz iyi mi?
Ey bize doğru biraz.
Hı. Oldu.
Bence de oldu. Açıya baksana bir nasıl? Oradan içeriden bak lan.
Güzel. Bayağı güzel. Bayağı güzel açı var.
Ama böyle şey çıkmayacak. Sadece müzik çıkacak. Seslerimiz çıkmayacak.
Hı.
Buraya böyle
Ben müzik koyacağım arkaya.